Evet, Galatasaray Kopenhag Şampiyonlar Ligi'ni özledik. Şampiyonlar Ligi müziğini özledik. Yani her şeyi özledik, artık çok az kaldı. Yani 28 saat gibi bir süre kaldı aşağı yukarı. Mehmet Özcan, Galatasaray şu anda ne durumda? Bizde bir muhtemel 11 var.
Tabii.
Senin de varsa istihbaratın alabiliriz bununla ilgili. Bakalım katılacak mısın? 11'i ilerleyen dakikalarda bir ekrana vereceğiz. Farklı bir diziliş var. Farklı tercihleri olabilir Okan Buruk'un. Sen nasıl bir maç bekliyorsun? Galatasaray için çok kritik bir mücadele dediğim anda bizdeki 11'i arkadaşlarımız ekrana verdi. Muslera, Angelino, Abdülkerim, Nelson Boy, Kerem Demirbay, Torreira, Oliveira gibi bir üçlü orta saha burada dikkatimizi çekiyor. Ama Mertens olur mu olmaz mı? Kerem Aktürkoğlu tabii ki çok formda. Ziyech sağ tarafa yazılmış bu maçta ve Icardi şeklinde. Bu 11 üzerinden başlayalım. Katılıyor musun yoksa başka bir tercih olabilir mi? Ne dersin?
Olması gereken 11. Tebrik ediyorum istihbaratı ve çok mantıklı. Şampiyonlar Ligi formasyonu bence üçlü orta saha ister ve Galatasaray geçen sezondan bu yana 4-2-3-1 oynuyor. Bir, bu kadro Mertens'li Oliveira'lı kadro 4-2-3 formasyonu Süper Lig'de taşır ama işte Avrupa Molde eşleşmesi biraz sıkıntılı geçti. Ki Kopenhag Molde'nin önünde. Biraz telefonumu önüme aldım çünkü son maç Galatasaray'ın iç sahadaki Samsunspor maçı öncesi Galatasaraylı yetkililerden biraz Kopenhag'la ilgili bilgiler de aldım. Onları da izleyicilere aktaracağım.
Ha, güzel.
Hangi oyuncularına dikkat edilmesi gerektiği yönünde aslında Molde'nin iyisi olarak yorumlanıyor Kopenhag. Kolay bir maç Galatasaray'ı beklemiyor. Artı Kopenhag'ı şöyle bir özetleyelim. Avrupa kültürü oluştu. Yani 2013'te Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde karşılaştıktan sonra geçen periyotta Başakşehir Sporting'i elediği sezon Kopenhag'a elendi. Kopenhag daha sonrasında United'la eşleşmişti. Çeyrek finali görmüştü. Son Trabzonspor'u öyle ya da böyle eledi. Biraz evet kafa kafaya maçlardı bakarsak ama sonuçta öyle 6 puan kafadan yazamayacağınız bir takım bir kere. Onu bir idrak etmek gerek ama şu Galatasaray için bir şans, grup senaryosu evde galibiyetle başlamak. Moral motivasyon üst seviyeye çıkacak. O denklemde Kopenhag'ın İstanbul'a geleceği senaryo olurdu. İlk 11 özelinde evet bu kadro zaten Şampiyonlar Ligi'ne çıkması gereken kadro. Uzun vadede ne olur? Kerem Demirbay'ın yerine Ndombele alır. Kerem ya da Ziyech'ten birinin yerine Zaha alır.
Yani Ndombele'nin olmaması mı biraz şaşırttı?
Hayır.
Mertens mesela yok. Böyle bir daha defansif bir orta saha tercih edilmiş.
Şimdi bendeki istihbaratta Tete yerine Ziyech ve bunun altını şöyle doldurayım. Zaten geçen hafta bunu haber de yapmıştım. Teknik heyetin kısa vadede en umutlu olduğu isim Hakim Ziyech'ti ki bunu gösterdi Samsun maçında. Skor katkısı da bekliyorlardı. Memnun olmadıkları isim de Tete'ydi. Tete daha hazır olduğu için Samsunspor maçına başladı ama ben artık bu maçla birlikte Tete Ziyech arasında bir değişim bekliyorum. Mertens'e gelirsek yıprandı. Bu arada Samsunspor maçın ilk 45 dakikası Mertens'i çok beğendim. Hatta ilk iki gol direkt Mertens'in aksiyonuyla oluşmuş goller.
Evet, o da var şimdi. O yüzden
Mertens Oliveira'da bir soru işareti var bende. Yani %100 şu oynar diyemiyorum ama buradaki yazan isim Oliveira benim mantığıma daha uygun bir isim. Çünkü Galatasaray kadrosunun ben Oliveira'yı da kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum. Artı Oliveira Porto'yla da Şampiyonlar Ligi deneyimi yaşadı. Hatta Roma'yla.
Tabii Roma.
Hatta Porto kariyerinde de bir Juventus'a çok iyi maçı vardı Şampiyonlar Ligi'nde. Yani Şampiyonlar Ligi'nde iyi maçları oynamış bir oyuncu. O tecrübesi fazlasıyla var. Burada biraz da hani defansif aksiyon olarak Mertens'ten bir tık daha iyi. Onu da çok savunmacı bir oyuncu diyemeyiz. Bugünkü son taktik çalışmadan sonra kadro şekilleri. Zaha'yı maç kadrosunda bekliyorum, onu da söyleyeyim izleyicilere ama muhtemelen maçın son 10-15 oyunun gidişatına göre ikinci yarı bir ihtimal girebilir. İlk 11 değil. Hakim Ziyech'i direkt bekliyorum. Davinson Sanchez de muhtemelen lig maçlarıyla Başakşehir ya da İstanbulspor o maçla birlikte göreceğiz. Çünkü Okan Hoca nasıl ki geçen sezonun ilk bölümünde Jesus yapmıştı. Belki o kadar ucu çok açık böyle 17-18 oyuncuyu barındıran bir rotasyon olmaz ama 13-14 oyuncu bekliyorum. Mesela hemen kısa vadede Angelino yerine Kazımcan'ı da ilk 11'de bekliyorum ki artı 3'te büyük bir rahatlama da verecek Okan Hoca'ya bu anlamda. Tekrar yarına gelecek olursak Ozan abiye pası şöyle atacağım. Kopenhag'ın kadrosunu sorduğumda bir kere şu tespit çok önemli. Cornelius yedek kalabiliyor. Yani Cornelius biraz da bir yedek kalması ülkesine döndükten sonra yaşadığı sakatlıklarla ilişkilendirebiliriz ama yerine oynayan 21 yaşında bir İzlandalı forvet varmış.
Tabii. Oskarsson.
Gayet iyi. Aynen.
Oskarsson zaten bu maçta da gol attı. Bu arada dönen DSF'yi de söyleyeyim seyircilerimize. Nordsjælland'la Kopenhag bu hafta sonu karşılaştı. Biri Fenerbahçe'nin rakibi, o konuda fikir sahibi olabilirsiniz. Diğeri de beyaz formalı da Kopenhag, sarı kırmızılı olan takımda Nordsjælland. Devam edebiliriz. El Yunusi var mı? O dikkat edilmesi gereken isimler arasında.
El Yunus'i var. El Yunusi'ye ben dikkat ediyorum çünkü oyuncuyu hatırlıyorum. Molde Fenerbahçe eşleşmesinde oynadığını söyledi Galatasaraylı yetkililer. Mesela o kadar hakim değildim. Ben biraz onun Avrupa deneyimlerini aklımda tutmuşum. Bir de tam denklemi Kuzey Afrika tekniği, Kuzey ülkesi disiplinini karıştırmış bir oyuncu.
Fas asıllı Norveçli.
Evet. Omar El Abdallah da öyleydi. Dikkat edilmesi gereken oyuncuyu söylüyorum. 7 numara Victor Claesson. Kopenhag'ın orta sahası. 31 yaşında İsveçli bir Krasnodar yapmış. Bunu neye dayanarak söylüyorum olur? Breivik hatırlayalım. Molde'nin orta sahası bir önceki turda çok sorun çıkartmıştı.
Aa evet. Doğru.
Öyle oyuncu var mı diye sorduğumda sanırım ismin doğru telaffuzu Claesson, İsveçli. Fena bir takım değil ama tabii ki Galatasaray'la kıyaslarsak burada biraz da bizim çekincelerimizin sebebini de bir izah edelim. Şimdi bakmadım ama Kopenhag'ın yarın muhtemelen artı 20. Resmi maçı olacaktır. Yani o tip ülkelerde lig daha önce oynandığı için ister istemez maç ritmi yakalamış oluyorlar.
Tabii.
Bir de bu tip takımlar tekrar kıyaslarız ligde.
8 maç oynadı şu anda ligde. Tabii elemelerle birlikte 14 galiba.
Tabii 14 ve oyuncu grubu çok değişmiyor mesela. Bizde her sene 8 transfer, 9 transfer kadrolar değişiyor.
Tabii.
Mesela Galatasaray Molde'yi gözümüzde büyütmek değil ama Molde 2 sene önce de Trabzonspor'a penaltılarla elendi. Çok zorlamıştı. Üşenmeyip baktım, Trabzonspor'a karşı oynayan Molde kadrosu Galatasaray'a karşı %60'ını korumuştu zaten.
Evet, 7-8 oyuncu vardı.
Bir oyun ezberi oluşuyor. Galatasaray'ın tabii yine bir adım önde olduğunu söyleyebilirim. İlk 11 özelinde de tekrarlayalım. TT yerine hakim Ziyech, Mertens yerine Oliveira benim mantığıma çok yattı ama bir akşamki son taktik çalışmayı görmek gerek.
Evet, Okan Buruk saat 5.30'da basın toplantısı düzenleyecek. Orada da tabii ki bazı şeyler renk verebilir, şekillenebilir. Aspor'dan canlı olarak ekranlara getireceğiz. Ozan Zeybek'e sorayım. Nasıl bir maç bekliyor yarın?
Şimdi bugün tesadüfen böyle muhabbetler geçer yani bu maç ne olur, şu şöyle olur. Özellikle Galatasaraylı arkadaşlarımın bu maçtan çekindiğini gördüm. Ben kesinlikle Galatasaray'ı maçın favorisi olarak görüyorum. Yani yarın maçın kesin kesin favorisi, net favorisi benim gözümde Galatasaray. Şimdi bir iki hafta önce oynanan maçlara da takılı kalmamak lazım. Her geçen gün üzerine koyacak bir Galatasaray var. Geçen sezonda aynı şekilde hem kendi toparlanma açısından, kadro toparlanma açısından hem fiziken toparlanma açısından Galatasaray geç adapte olmuştu ligimize de. Bir ay sonra falan başlamıştı yani bu işler. Kadro seçiminde, kadro tercihinde şimdi Mehmet kadar ben bu konulara hakim değilim ama Mehmet'e de şunu söylemek istiyorum. Muhtemel 11 olarak görüyoruz da Mehmet'in elinde kağıt kalem olsa Mehmet'in 11'de bu mu olur?
Evet, bu olurdu.
Hiçbir değişikliğe gitmez misin bir oyuncu? Mesela soruyorum, sadece şey için soruyorum. Oradan belki bir şey. Mesela Kerem Demirbay'la başlar mısın mesela?
En senaryo şu olurdu. Takım %100 hazır olsa Kerem Demirbay yerine Zaha 11'i alırdım. Ziyech'i merkeze atıp Zaha'yı kenara çekerdim.
Hayır. Biz bugünkü Galatasaray'ı konuşuyoruz.
Bugünkü Galatasaray'da bu kadro çıkar.
Zaha yok abi. Bu kadro çıkartıyorsun.
Bu kadro çıkmalı bence.
He.
Çünkü burada sıkıntı şu Ozan abi, herhalde bir ay oldu. Deplasmandaki maçta frikiyi vurdu. Defans yaptı, gol oldu Oliveira.
Oliveira.
Oliveira'nın biraz maç eksi oluştu şimdi tabii. Gaziantep'e gitmemişti sakat nedeniyle. Son maç 5 oyuncu değişikliğine rağmen oyuna girmedi. Bendeki soru işareti o. Ben Mertens'in hala Süper Lig'de ilk 11'de yerinin olduğunu düşünüyorum ama iş Avrupa arenasıysa orada biraz daha defansif aksiyonlar, koşu temposu. Hoş Mertens yine koşuyor, pres yapıyor ama takım savunmasında bir yerde duruyor Mertens. Mesela şöyle özetleyeyim. Samsunspor maçının ilk 45 dakikası müthiş oynadı. İkinci yarı Mertens durdu. Bir anda skor 3-2'ye geldi. Zaten evet. Okan Hoca da hemen oyuna müdahale etti. Uzun vadede Ndombele ve Zaha bu takımda olacak ama bugünü konuşuyorsak doğru 11. Kerem Demirbay'ın da oynadıkça açıldığını ve son maç performansını iyi buluyorum. O yüzden de hani Torreira, Kerem Demirbay zaten devam ederdi. Ona ekleme Mertens yerine Oliveira'yı ben şu aşamada mantıklı buluyorum.
Son maç performansı dediği için Mehmet, yani Kerem Demirbay müthiş oynadı.
Çok iyiydi.
Çok iyi oynadı. Yani şu anda ben de görev alacağını düşünüyorum.
Biz bu soruları sormamın sebebi oynamasının yanlış veya yanlış bir tercih olur anlamında sormuyorum.
Şöyle söyleyeyim Ozan abi, eğer son maçtaki performans olmasaydı belki de Torreira, Oliveira, Mertens derdik.
Bravo. Ben konuyu buraya getirmek istedim aslında.
Tabii.
Evet.
Asıl bu soruyu sorma sebebim buydu. Son maç performansı birçok şeyi değiştirebilir. Tabii. Şimdi biz yani konudan konuya atlamıyoruz. Konu konuyu doğuruyor. Baktığımızda orta saha hakimiyetinin ne kadar önemli olduğunu Fenerbahçe'nin Antalyaspor karşısında aciz durumda kalmasından anladık.
Tabii.
Ben bu hafta sonu Mendy'yi izledikten sonra, Torreira'nın Galatasaray'a kattıklarını konuştuktan sonra 6 numara diye adlandırılan şeyin sadece bir rakam olmadığını anlamış oldum.
Ozan abi izninle lafını kestim. Şöyle araya gireyim. Hani bazen bizim mesleki dezenformasyon mu denir? Eskisi kadar futboldan tad alamız oluyor ama son maç şu oldu. Fenerbahçe Antalya maçında Dario Saric, çok mutlu oldum. Şöyle hani ilk kez hiç bilmediğim bir oyuncunun o performansı. Oyuncu araştırım ligimizde çok fark yaratır. Yani bayıldım. Bosna Hersek asıllı İtalya'dan getirdi Antalyaspor'u.
Saric, Santrafor harika.
İnanılmazdı ilk gol.
Santrafor Beşiktaş
Santrafor zaten biliniyor.
Müthiş.
Weghorst'tan önce onu almaya çalışıyordu.
Tabii Santrafor biliniyor.
Dün Serdar Sarıdağ galiba hatırlattı.
Tabii. Doğru. Amerika'ya gitti.
Weghorst'tan önce almak istediği oyuncu oydu.
Kaleciye ne diyeceksin?
Amerika'ya gitmişti.
Senin karşında getirdiğin Hırvat kaleciye Fenerbahçe 8-10 milyon euro para ödüyor. Antalyaspor 300 bin euro para ödeyerek o kaleciyi getiriyor.
Ben röportaj yaptım o kaleciyle. Temsilcisi bana ulaştığında sordum. Hatta ilk sorduğum soru Ozan abi senin gibi neden Antalyaspor demiştim ya. Bence de çok iyi kaleci. Çok yedek kaldığını söyledi. Sanırım Benfica'ydı Portekiz'deki takımı. Burada oynayacağım bir de Nuri Şahin tabii. Projesiyle ikna etmiş. Kalecisi de iyi.
Müthiş kalecisi var. O gün bekler de harika oynadı ama biz burada şimdi orta sahayı konuştuğumuz için onu Fenerbahçe bölümünde Antalya
Helton. Tabii.
Ama çok güzel maç oldu.
karşısında yaşadıklarını söylüyorum.
Yani ben bir de böyle 5 maçı ya hafif böyle hava hala aydınlık, çok acayip keyif aldım. Konuşacağız birazdan.
Yalnız şöyle bir şey.
Ya şu var Ozan abi, hep Icardi üzerinden konuşuyoruz Galatasaray ama şöyle sana yani pasını ek yapayım. Şampiyonlar Ligi seviyesi orta saha performansı bence çok önemli. Yani sırf Icardi, evet Icardi sana Samsun maçını kazandırır. Gaziantep maçını da kazandırdı. Hazır olmayan Trabzonspor maçını da kazandı. Trabzonspor'un hani o günkü kadrosuyla Beşiktaş'a karşı oynayan kadro biri değildi. Ama iş Şampiyonlar Ligi arenasıysa sırf Icardi yetmeyebilir. Orta saha performansı çok önemli. Ben problemi söyleyeyim, Galatasaray'da eleştiri gibi algılanacak. Arkadaşımın yorumudur bu. Ben de biraz kafamda oturduğumda sanki Skipe'nin Galatasaray'ını izliyorum gibiydi. O takımı da hatırlayalım işte. Lincoln vardı, Arda vardı, Kewell vardı. Ama orta sahası Mehmet Topal dışında öyle çok defansif özellikleri olan oyuncular diyemeyiz. İşte Ayhan Akman'ın daha ofansı vardı. 5'e 5 gibi. Şimdi Galatasaray'da baktığımızda Samsun maçında da ilk yarı 3-0'da ama Samsun'un o direkten dönen topu dışında da pozisyon ceza sahası içine çok geldi. Böyle Şampiyonlar Ligi arenası rakip Kopenhag'da olsa elbette bir Bayern'le United'da bir tutamayız ama ne olursa olsun daha dirençli olmalı. Yani Galatasaray'ın orta sahasının yarın özelinde muhakkak iyi performans göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Son Samsun maçı sadece Torreira ile Kerem Demirbay vardı.